Yaşamı ve evreni de diyebiliriz. Bir çocuk oyununa benzetmek ne anlatır bize? Herakleitos'u kısaca tanıyacak olursak İzmir, Efes, Efesoslu Herakleitos kendinden sonraki düşünürler ve bilim insanları tarafından her zaman karanlık olarak adlandırılır. Biraz da yazma üslubuyla da ilgili. Sonuçta baktığınızda devrik cümleler kullanır, kesikli cümleler kullanır. Fakat anlatabileceklerini de her zaman anlatmıştır. Çocuk ve oyun metaforunu çok sık kullandığını da görüyoruz zaten. Yaşamının bir bölümünü Artemis Tapınağı'nda, bugün hatta minyatürk olarak bizim internette vesairede bulabileceğimiz, bugün sadece oranın kalıntıları kaldı tabii ki de İzmir'de. Burada hani münzevi bir yaşam sürerken, burada oyunlar oynarken, çocuklarla oyunlar oynarken görülür Herakleitos. Ve bu çocuklarla oyun oynadığı esnada da birisi ona sorar, yani hani neden çocuklarla oyun oynuyorsun? Sonuçta kocaman adamsın diye. Fakat Herakleitos sizin politik oyunlarınız bu oyunlardan daha kirli der. Zaten aslında genel anlamda kaynaklara baktığımızda da aristokrat bir aileden geldiği, hatta krallığı kardeşine bıraktığı da söylenir Herakleitos'un. Çocuk ise burada tabii ki de bizim hem bu hikaye üzerinden de hem de bizim burada anlatacağımız söz üzerinden o çocuk metaforunun da anlaşılması gerekiyor. Yaşamın bir çocuk oyunu olması demek şu anlama geliyor. Tabii dama taşlarıyla oynanması burada önemli.